Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin haberleriyle karşınızdayım. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel bildiğiniz üzere Hakan Sabancı ile gizli başladıkları aşkı artık tüm Türkiye'ye duyurdular. Bildiğiniz üzere Hande Erçel'in aileye girdiği dahi duyumlar arasında. Kayınvalidesiyle karşılıklı oynadığı dahi iddia ediliyor. Yani Hande Erçel Sabancı ailesine dahil oldu diyebiliriz. İnşallah ikilinin evlendiği haberlerini de yaparız. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz Hande Erçel'in sosyal medya hesabından paylaştığı gönderiye geçelim. Sevenlerini paylaşımsız bırakmayın. Hande Erçel sosyal medya hesabından paylaştığı bu gönderiye birçok yorum yapıldı. Bu aralar çok sık yurt dışı seyahati yapan Hande Erçel, acaba bir yurt dışı programı veya projesi mi var diye düşünmemek elde değil. Peki sizler Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkı hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.